Bu hemşire hakkında ne biliyorsun? Hiçbir şey. Hastanede gördüm sadece. Sadece hastanede mi gördün? Hapishane önünde Kartal'ın canını kurtarırken görmedin mi? Bana bu kızın emniyetteki bütün bilgilerini bul. Bir de boksör varmış. Ne boksörü? Bitkisel hayatta bir oğlan. Onun ablası bunun kankasıymış bana adını soyadını bu gerisini ben hallederim. Hemşireyi ne yapacaksın? Kölem edeceğim onu. Parasını verdiğimiz yetmiyormuş gibi bir de izahat veriyoruz. Paşama. Gel bakalım. Ben senden pek bir memnun kaldım Neşe kızım. Madem Alpanların bir hemşiresi var, bizim neden olmasın diye düşündüm. Bundan sonra olabilecekleri sana sırasıyla anlatıyorum şimdi. A. Ölürsün. yaşarsın. Tek yapman gereken şey Azize Hemşire hakkında duyduğun her yeni bilgiyi bana anlatmak. Bana çalışmak. Abimin koğuş arkadaşlarıyla konuştum dün gece. Balkan'ın içeride komaya soktuğu bir çocuk varmış. Boksörmüş. Ama hiçbir yerde bulduramıyorum. Balkan'ı öldürenler içeriden husumetlileri mi diyorsun? Sanmam. Bunlar gariban insanlar. Elleri kolları bu eve kadar uzanmaz. Birilerinin gerçek öfkesi uzanmış ama. Hem de Balkan'ın gerçekten çok canını yaktığı birileri. Boksör çocuk önemli. Dedesinin aslanı. Teknen ilerliyor. Gidip görelim mi bugün? Dede. Sonra arayayım mı ben seni? Ben biliyorum bu sesi. Yine ayılma bayılma mı geldi? Önemli bir şey değil dede ya. Sıkıntı yok. Bana bak. Bayıldın mı bayılmadın mı? Benim niye haberim olmadı? Dede darlama beni ne olursun ya. Vallahi bir şey yok bak. Kuzey, oğlum, kullanma şu depresyon ilaçlarını, serseme diyor seni. Tamam, arayayım ben sonra seni. Adem! Buyurun Barbaros Bey. Osman'ı bul bana, hemen gelsin! Ee, deden, söylemedin değil mi bayıldığını? Ya söylemedim, anladı. Anladım, anladım. Ne oluyor yani bu kadar? Mesele mi yani? Ayılıyoruz, bayılıyoruz, üstüne bir de laf işitiyoruz, ceremesini biz çekiyoruz. Yok oğlum, bir, bir şey, sen tamam, takma kafana. Hadi bir git, elini yüzünü yıka. evden çıkıyorum. Bir daha dönmeyeceğim. Kartal beni kendi elleriyle gönderecek. Gitmeden onlara bir kayıt bırakacağım. Her şeyi neden yaptığımı bilsinler istiyorum. Bugün Yiğit'i makineden ayırıyorlar son nefesleri. Kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Senden başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen. Kimle konuşuyorsun fısır Seni ilgilendirmez ver onu bana. Bu evde her gün bin tane şey oluyor. Kime bilgi veriyordun? Kartal geri verdi telefonumu. Kartal? Kartal Bey? Kartal senin arkadaşın mı? Bu ne hadsizlik? Hadsizlikten değil, emir kulu olduğum için. Kendi istedi, verdi. Ben de bunu merak ediyordum. Acaba kimin emir kulusun? Kartal neden verdi bu telefonu sana? Hı? Ne sandın? Çok mu güvendi? Kanı mı kaynadı sana? Klasik kartal. Samimi görünecek, rahat bırakacak. Sonra da ne konuşuyorsun öğrenecek. Aç bakalım şu telefonu. Sen silmeden kimle konuşup konuşmadığını öğrenelim. Benim telefonum. Ne zaman istersen o zaman açalım. Ayrıca ver onu benim hastaneye gitmem gerek. Hı hı. Ver onu. Ver şunu bana. Tuna. Aç. Ne oldu? babam kuzeyle konuşmuş. Bayıldığını öğrenmiş. Bu sefer kesin kendi doktoruna götürecek. Son sefer öyle söylemişti. Epilepsiyi öğrenir. Daha fenası var. Epilepsi ırsi olabiliyor biliyorsun. Genetik taramaya girerse asıl diğerini öğrenir. Yapamaz. Buna izin veremem. Ortakların içinde raconu çizdim. Bunun bir sebebi olduğunu biliyor. Üstüme gelecek, konuşturacak beni. Kartal'da soracak niye babanı çiğneyip burada kaldığını. Konuşmayacaksın Yıldız. Konuşmayacaksın Yıldız. Babamın evine gideceğim deyince... ...sırrımızı ortaya çıkarmaya kadar tehdit ettim beni. Hı? Çöz şimdi. <laughs> babanı mahvedecek bir şey var elimde. ...beni ortadan kaldırmasına sebep olacak bir şey. Ne? Son ihtimal kullanılacak bir şey. Kullan Tuna. Yoksa çok kötü olacak. Canını ortaya koy diyorsun ya. Yani. Tamam. Koyacağım. Ama sen de şunu bil. Sırrımızın ortaya çıkması çok yakın. Yarın hastalığını öğrendiler. Öbür gün gerisini öğrenecekler. Bana yemin edeceksin. Diyelim ki son noktaya geldik. Kimse öğrenmeden, hiç kimse ortalığa saçılmadan Kuzey'e gerçeği söyleyeceğiz. Kimisi de affetmez. Ortaya çıkınca abim beni oracıkta çıktı öldürecek. Mezarıma bilerek gelsin Kuzey. Benim özelim benim telefonum. Yok bu evde kimsenin özeli. E kartal geri verdi. Sen hala neyi zorluyorsun? Söyle şifreni. Söylemiyorum. Benim telefonum. Vereceksin. Kırdirım bana o elini. Aç şu telefonu. Ne oluyor? Ne olacak? Hemşirenin ipliği pazara çıkıyor. Hadi Demiştim ama ben. Ben şunu <laughs> sana. Bak, anladı Asiye Hanım. Akıllı kadın. Hasreten mi kardeşim. bahsediyoruz? Kendi halinde sessiz sakin bir hemşire. Abartma. Ya sessiz sakin. Sinsi denir ona sinsi. Herkesin peşinde dolanıyor. Kimin peşinde? Korumaların falan mı? Ay hasbam. Tenezzül eder mi o korumalara falan? Gözü yükseklerde onun, yükseklerde. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.